Evet, pastalarımızı yaptık. Dolaba attık. Tek bir problem, o da yarın getirmek olacak. Evet.
Evet.
Yapımda ve yayında yemeğe geçen. Evet, Tolga, Gökhan, Aykut, ben. Tabii ki.
Ve bu.
Ve bu. Ve evet, son hali mutfağın. Evet. Böcek hala dolaşıyor.
İki tane adam böceği öldürdük.
Böcek hala dolaşıyor.
Olsun, problem değil.
Evet.
Onları yakalayacağız.
Hijyen.
Lan böyle gücüme girdi oğlum.
<laughs> Bu puding, bunun içine örümcek kaçınca biz ellemedik saat.
Bak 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 şurada bak, siyah şeyleri görüyor musun? Bunu koymayacağız, bunu koymayacağız, rahat ol.
Gösterme, midesi bu.
<laughs> Şuradaki böcekleri göstereyim.
Ve bambu.
Bak bak. Ve pudingin içinden çıkan abo güzel canlılar. Bak.
Evet.
Ez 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 oluyor bak.
Bugünlük bizden bu kadar. Yarın Gökhan Hoca'nın dersinde görüşmek üzere.
Görüşürüz.